Bakın burada iki tane örümcek adam var ve benim elimde de örümcek adam oyuncağı var. Nasıl güzel bir oyuncak bu.
Benim. Benim.
Ya senin değil Yusuf, Fatih Selim'in doğum günü hediyesi.
Benim. Tamam.
Oğlum sen aldın onu Fatih Selim'e, benim diyemezsin.
Tamam. Tamam. Açalım.
Birlikte açın ama Fatih Selim'in o, tamam mı?
Tamam Fatih'im sen aç.
Senin değil. Senin hediyen başkaydı.
Ben biliyorum. Ben de sen dur şuralardan yanlardan aç.
Nasıl açılıyor acaba? Şimdi bakın buradan Spiderman'i çıkartıyoruz. Vay, Spiderman çıktı. Şimdi kolları çıkacak. Spiderman'i çıkardık. Şimdi kollarını çıkarmakta sıra. Ay Fatih Selim, bu nasıl bir şey? Gerçek örümcek bu. Aa, çok değişik. Şimdi Yusuf zırhını çıkartıyor. Eli var, elini çıkartacak. Ay çok güzel bir oyuncak bu.
Evet şu.
Fatih Selim zırhını mı takıyorsun? Nasıl bir şeymiş?
Aa, Fatih Selim ağlarına bak.
Aa mı? Aa ne kadar değişik.
Bu da.
Eline takılıyor. Çok güzelmiş.
Bir de bu.
Bir sürü parçası varmış. Bakar mısınız? Şurada da bir şey gördüm ben. Bu ne? Bu ne?
Aa.
Ha, Fatih Selim bunu sırtına takıyoruz bence.
Aynen on.
Ortaya takıyorsun. Sırtının ortasına onu takıyorsun. Sonra da kenarlara şunları takıyorsun. Vay be, ne kadar güzel bir oyuncak. Fatih Selim beğendin mi Yusuf'un sana doğum günü hediyesini?
Evet.
Çok beğendin değil mi? Fatih Selim bunu çok istiyormuş. Onun için almıştık. Fatih Selim'in hayaliymiş bu oyuncak. Değil mi teyzeciğim?
Evet.
İkisi birden şimdi takıyorlar. Örümcek adamın hangi parçaları bunlar Fatih Selim?
Arka kolları.
Hmm, evet, arka kollarını takıyorlar şimdi.
Bir dakika. Küçükler küçüğe.
Heh, onu bir nereye takacağınızı anlayın. Bakayım. Evet, tam oraya, evet Yusuf, tam oraya bastır, olacak. Bakar mısınız buna? Taktık kollarını. Fatih Selim nasıl bir şey bu?
Ama böyle değil.
Nasıl? Öyle değil mi? Heh, evet, onu kıvırabiliyorsun. Ay gerçek bir örümcek oldu.
Adam.
Ay örümcek adam gerçek bir örümceğe döndü Yusuf, işte onu diyorum. Baksana kollarını kıvırıyoruz. Şimdi o tam bir örümcek gibi görünecek. Ben hiç böyle bir oyuncak görmemiştim. Bu ne böyle?
Anne dur, ağlarını koyuyorum.
Fatih Selim nasıl bir şey bu?
Güzel mi arkadaşlar?
Beğendik. Biz çok beğendik.
Evet.
Gerçekten çok güzel bence.
Ağlarına bak.
Vay şuna bak.
Elinde.
Ellerine de ağlarını takın. Vay be, bak ağını şöyle fırlatabiliyor musunuz? Çekip bir anda fırlatabiliyor musunuz?
Oo, çekelim.
Çekip fırlatın bakalım nasıl olacak. Hop. Ay <laughs> elinde kaldı. <laughs> Ama oluyormuş o.
Dur dur dur. Fatih ben bir deneyeyim.
Dene bakalım anneciğim. İkisi beraber oynayacaklar şimdi Yusuf'un hediyesini. Hop. <gasps> Evet işte gerçekten oldu. Fatih Selim harika. Bakın örümcek adamı tam örümcek haline getirdik. Ne kadar değişik bir oyuncak çıktı böyle. Sırtında kolları var. Baksanıza. Fatih Selim sen örümcekten korkar mısın?
Örümcek adamdan kork.
Ben de örümcekten korkarım.
Ha, sen Yusuf?
Ben de. Dur az önce atamadım.
Bir daha dene bakalım. Bir daha ağını atacak.
Ya ben oynayalım.
Tamam, şimdi şimdi Yusuf verecek Fatih Selim'e. <gasps> Nereye gitti? Şimdi sıra sende Fatih Selim. Sen yap bakalım. Ağ at bir, bir kere de. Ah gitti. Tamamen çıktı. Onu tekrar takman lazım. Ay onu tek olarak böyle de kullanabilirsin. Değil mi? Oraya takmadan. Onun düşmanı gibi olur.
Bir şey söyle. Onun şeyi yokken çıkartabiliyor, sonra da böyle ve ısınlayabiliyor şeyi.
Işınlayabiliyor. Vay vay, ne kadar çok özelliği varmış. Yusuf, Fatih Selim'e hediyen için Fatih Selim sana teşekkür ediyor, değil mi Fatih Selim?
Evet.
Güzel günlerde kullan Fatih Selim. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.